Merhaba arkadaşlar. Bugün 23 Nisan için bir afiş tasarlayacağız. Kaydola basıyoruz. Google ile kaydol. Buraya mail adresimizi yazıyoruz. Hemen şifremizi de yazdıktan sonra evet, şu an Canva'ya giriş yaptık. Giriş yaptıktan sonra birçok ürün elde edebiliriz. Biz bugün afiş tasarlayacağız. Şu ilk sıradaki afiş seçeneğinden devam edebiliriz ya da alta inerek şuradaki afişlerden birine tıklayabiliriz. Biz bugün şu seçenekten gireceğiz. Afişe basacağız. Burada öncelikle arka plan seçeceğiz. Herhangi bir arka plan seçebiliriz. Fakat arka planın sade olması bizim için önemli. Ve sadece ücretsiz yazan arka planları seçiyoruz. Örneğin bu ya da bu gibi. Ben daha önce şurada yeşili kullanmıştım. Yeşili seçeceğim. Daha sonra bileşenlere giriyoruz. 23 Nisan ilgili 23 Nisan bize ne hatırlatıyor? Aslında bununla ilgili anahtar kelimeler yazarak afişimize ekleyeceğiz. Bileşenlerde birçok farklı şekil koyabiliyoruz. Resimlerimize çerçeve ekleyebiliyoruz. Hareketli gifler koyabiliyoruz. Hareketli resimler. Biz bugün çizgi filmlerde görülen o çizgi karakterler var ya, onlara benzeyen resimler ekleyeceğiz. Kids yazıyorum. Türkçe yazabilirsiniz ama İngilizce yazdığınızda daha fazla şey çıkartıyor. Şu gördüğünüz resmi ekliyorum. Üstüne tıklayabilirsiniz veya sürükleyip bırakabilirsiniz. Yanlardaki beyaz noktalara basarak fareyle istediğiniz noktaya götürerek büyütebilirsiniz istediğiniz kadar. Ben biraz ortalayacağım. Yukarısına ve altına yazı yazacağım. Dikkat edin, sağdan ve soldan boşluklarınız aynı olsun. Daha sonra T harfine geliyorum. Bir alt başlık ekleyine basıyorum ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun yazacağım ama 23 Nisan'ı yukarı, diğer cümlenin diğer tarafını alta yazacağım. Biraz daha vurgulu olması için. Şimdi 23 Nisan'ı yazdım. Bakın Dejavu Serif yazan yer var. Oraya tıklıyorum ve Allegre'ye bold seçiyorum ben yazı için. Daha sonra şu 76 yazan yerin orayı silip yerine daha büyük bir sayı yazabilirsiniz. Büyük veya küçük. Artı veya eksiye basarak büyütüp küçültebilirsiniz. Ben şunu tercih ediyorum. Bakın yine yanında bir beyaz var. Ona basıp büyütmeyi tercih ediyorum. Tıpkı resimde yaptığımız gibi. Büyüdü. Ve Nisan'ı da Enter'a basarak alta almayı istedim. Daha sonra bakın şu mavi yere geldiğimde üstüne basıp Buraya getirebiliyoruz bakın. 4 tarafı ok olan artı işaretine benzeyen bir şekil oluştu. Biraz büyük oldu rengi. Yine beyazlardan şöyle tıklıyorum ve 23 Nisan'ı yazıyorum. Ortaya getirdim. Sonra rengini mor yapıyorum. Bakın efekt verebilirsiniz. Bundan sonrası için ben mesela bozulma diyeyim. Bakın hafif bir pembelik oluştu yan tarafta. İkili gibi. Daha sonra şu aralık, bakın şu iki taraflı ok yanlarına düz çizgiye basarak satır yüksekliğini azaltabilirsiniz. Bakın böyle hafif daha güzel oldu. Harf aralığını büyütebilirsiniz veya küçültebilirsiniz ki 0 daha iyiydi. Tamamdır. Daha sonrası için yine T harfine basıyorum. Bir alt başlık ekleyin diyorum. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Yine mavi yerdeki o oklara bastım. Biraz küçülttüm. Şöyle şuraya geldim. Rengini ve yazı tipini değiştiriyorum. Yani yazı tipi ve rengi net olarak kural olarak aynı olmak zorunda değil. Ama olması tercih edilir genelde. Evet. Alegre'ye bold yaptım. Yine şuraya bastım. Biraz altı aldım. Mor yaptım. Ve yine isterseniz efektlerden bozulma efekti verebilirsiniz. Gölge, vurgu bunları verebilirsiniz. Şu aralıktan yine satır yüksekliği ama bu ideal. Bunu değiştirmeye gerek yok. Noktalı yapmaya gerek yok. Ortalı zaten şu anda. Büyük harf. Altını çizmeye gerek yok. İtalik yapma var. Şu an isterseniz bunu yapabilirsiniz ama ben yapmayı tercih etmiyorum. Tamamen size kalmış. Bilgisayara kaydetmek isterseniz indire basıyorsunuz. Bakın PDF baskı diyor. Bunu baskı almak için yapıyorlar. Ben size JPEG öneririm. Hani resim olarak bilgisayarınıza kalsın. Paylaşmak isterseniz de paylaşabilirsiniz. İndire basıyorsunuz ve bilgisayarınıza gelmiş oluyor. Teşekkür ediyorum.